Dostlar merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ekip olarak e, Karakin haritasındayız. Ne oldu lan? Ne ne yapıyorsun?
Bu ne <laughs> lan?
Ne oldu lan?
Baktım abi.
Niye ya?
Baga mı girdin?
Evet abi, benden oyun bug'a girdi.
Vallahi bize sıkıntı yok. Dur. Aha silah buldum. Benim yanıma gelin. A K'de buldum. Şamarı vururum yani. Affetmem. Tam sana atarım seni.
Oraya ben abi öleceğim. Nerede abi?
Aa önümüze abi direkt.
Adam. Aferin. Biri daha var.
Aldım birisini. Aldım nereye çıkmış?
Ses geliyor.
Abi önümde çocuk.
Basıyorum. Bas bas bas. Hayırdır keke? Bilmiyorum orada olduğunu. M dörde geçeyim ben canlar izninizle.
M dört var abi.
Atladı. Baydım. Tamam.
Helal.
Adam.
Atladı. Ölü düştü.
Adam.
Ölü düştü.
Adam uçuyor.
Ö ölü düştü. Ölü ben vurdum arkadaş.
Aga be.
<laughs> Ölü olarak düştü.
Adam fake yedi ha.
Şurada.
Daha vuruyorum hemen.
Eğilerek çıkıyor.
Yakınlaşabiliriz aslan parçaları.
Abi ben şu tepeden gidiyorum.
Tamam yürüyün yürüyün, beraber gidiyoruz. Onur çok hızlı gitme, adam tepeye aldı, yürüyün.
Adam şurada.
Çıktı.
Evet.
Artık yaşayamaz o. Düştü, bayıldı, arkadaşlar var.
Buska. Gerçek adam abi.
Nereye abi aldın? Nereye aldın?
Karşı karşı üç yüz kırk beş, tam karşı, tam üç yüz kırk beş. Şu bölge.
Enemies ahead!
Tam ufak inişte, dağın bir tık
Aha.
Aa bu.
inişinde.
Gidiyor abi, gel gel. Gidiyor.
Nayaşsın.
Şuradan gidiyor abi.
Bir dakika geliyorum.
Aldım abi bu kutuyu. Çıkmadı hala çıkıyor.
Aha.
Lan dikkat, hepsi burada.
Üf abi. Pusuya bak ya abi.
Kalabalıklar.
Abi pusuya bak maşallah.
Dur dur dur, dur pusuya bak bir dakika.
Baydım birine.
Helal abi.
Aferin.
H S vurdum.
Yana kaçana vurdum tepeye. Backstep atıyoruz. Tepeye. Kadir dikkat.
Son anda abi ya.
Geliyorum.
Smoke attı abi adam oraya.
Fısılda Onur dur.
Abi şurada.
Gördüm.
Vuruyorum ben abi. Canım yok.
Yürü yürü. Yürü. Biri bu evde olabilir. Evde evde biri burada burada burada.
Sizi dikkat et, sizi dikkat et.
Altta alıyor. Altta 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 altta.
Burada burada.
Dalma abi. Abi dur bekle abi.
Bitirek gel.
Sakın gitme gitme gitme.
Gelin. Gelin gel.
Sizi adam attı sizi.
Gel Kadir girek.
Abi dur dur.
Burada burada girmişler abi, buradalar burada.
Abi.
Kadir içeri girek, şunu bitirek. Oğlum oraya mı gittin?
Şevki abi buradalar.
Bekle abi.
Bir dakika. Geliyorum.
Gir gir gir. Girin ben de.
Geliyorum oraya.
Geldim.
Aşağıdalar hepsi ha.
Git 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 oyna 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 oyna. Oyna.
Döndü abi direkt.
Aşağıdalar, dikkat.
Adam önde pusuyor.
Oy.
İkisini aldım abi. Oynayayım ben.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Aferin.
Bir dakika aldık. Biraz yapma.
Ben bir şey sana.
Biri daha var da o diğer tarafta herhalde.
Aa, ayak sesi. Abi bir tane geldi.
Dur bir dakika. Yürü yürü yürü. Ulan senin gelmişini gitmişini etmez miyim ben şimdi? Gelin kaçıyor gelin. Gelin gelin acele.
Abi oyna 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 oyna.
Oyna. Burada. Bura. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Burada. Ne oldu?
Böyle dans ederiz işte lan, hayırdır.
Şıklara bak ya. Abi, abi hepsi şey oynuyor şey ya. Gel gel gel.
Aferin güzeldi.
Gel buraya.
Neyse.
Gel gel.
Ay kurtarıyorum.
Çiziye gelsene.
Kurtarıyorum lan, kurtarıyorum ben kurtarıyorum.
Ha tamam okey pardon pardon. Dur dur.
Bir geliyor.
Adam geldi. Kim lan bende?
Hadi. Helal. Be Kadir'im şamar vuruyor herkese.
Aa görün. Burada burada.
Dikkat. Dikkat. Bizi gördüler ha bak, kalabalık olabilir. Dikkat, kendini çok gösterme.
Biliyorum biliyorum.
Şu an toplandık Kadir abi.
Böyle bir dörtlü çıkar bir anda şaşırırız yani.
Şu an var.
Alan dışı onlar, bekleyelim. Bir tık da zaten sağdan açılabilirlerse oradan da görebiliriz aslında. Neyse gel bakayım, Kadir oynadı da.
Yok yok ben buradayım. Oynamıyorum. Nerede? Çiziye.
Giderim ben.
Tamam. Abi ben
Yürü. Geliyorum.
info bir dakika dur.
Tam tepede işte oğlum. Ay biri daha var burada. Bir dakika, yan taraftan gelen var. Gördüm. Oy çok efsane bir sprey attım. Bu da slow spray denir buna. Tek tek. Lan! Vay ki.
Abi yapma abi yapma.
Nereden sıkıyor bu kerata kafa? Yanlar üç yüz kırkta birileri var ve alan dışı kalacak. Kötü oldu ama onu kesin bir.
Kaçtı abi?
üç yüz kırktan sıktı.
Kaçtaydı?
üç yüz kırktan falan sıktı da nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Tamam abi. Ay burada burada. Gördüm onu.
Alana girelim bir tık daha da.
E abi. Sağdan mı?
Bir tık alana girelim.
Soldan mı?
Sağdan gireriz. Bu adam nerede tam göremedim ben.
Şurada abi şurada. Dağın orada.
Orada mı? Oo. Yürü bakalım alana.
Büyük kaya var ya.
Hayırdır ya?
Bana sıkıyor. Abi tut abi bekle.
Hayırdır ya? Hayırdır kardeş?
Abi.
Abi.
Oy.
Helalsin mi çizi? Helalsin sen.
Şurası baydı.
Gel.
Helalsin. Ne sağlık.
Soldakini çıkartmayaydık iyiydi de. Tepede mi o?
Galiba o tekti ya. Çizi. Gelin abi e, benle. Şuraya alalım abi şu. Şunu da komple alalım. Şu gördüm şurada.
Baygın.
Arkadaşı var. Dikkat.
Helal.
Nerede lan Cristiano Ronaldo, ne yapıyorsun Cristiano?
Abi silah var da pusuyordu burada.
Diyordur abim.
O var ya fena pusuyor ya.
Böyle filmler çok oluyor.
Balıklarım bitirir abi.
Bunlar A V M ile falan nerede pusuyorlar ya?
Ben oynayamadım ya. Bende bir kill vardı.
E yapacak bir şey yok Onurcan, neye bak. Şaplığa vurduk ama. Arada kayıplarımız oluyor.
Adam bir de direkt finish'e oynuyor ya.
Çünkü niye? Çünkü biliyor yeni oyuncu.
Tüm arkadaşlarını bitirdik.
Bot oyuncu. Abi şuraya gidelim, gidelim mi karşı evlere?
Yiyeceğiz aynen.
Çok açıktayız. Ortalıkta sessiz.
İnşallah son dörtlü biri kalmıştır da güzel bir şaplak vururuz.
Abi şu an dört kalmadı. Galiba üç kaldı.
Evet.
Yo, ha şu an kaldı aynen, biz şey oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Atıgın.
Selam.
Hadi gün. Hoş geldin hadi gün.
Hadi gün.
<laughs> Hadi gün.
Başlamışsın abi.
Bitti kanka bitti.
Ben yarın da alamıyorum bu arada.
Ne abim?
Bitti.
Yarın da alamıyorum.
Niye? Hadi gün yardım hadi gün.
Süper çiftliğe gelince. Gelemiyorum.
Aa burada.
Dikkat.
Rush rush abi rush alırsınız.
Dur oğlum, ne kaç kişiler falan filan. Bir dakika, bir tık sakin.
Abi dört kişilerse iki kişi vardır.
Bak. Sıkıntı. Bir dakika, molotof atacağım. Bir dur lan. Gördüm.
Helal abi. Bende bir kill var bir de. Abi toplam on yedi.
Güzeldi. Toplamda on altı leşimiz var. Gayet güzel oynadık. Ee, ekibimin eline koluna sağlık canlar.
Elinize sağlık abi.
Sağ ol sağ ol. Sizin de elinize sağlık canlarım.
Senin de abi.
Evet dostlar, videomuza, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.